Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğum videosu çekiyoruz ve şu an kasılmaya başladı. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü azıcık kasılması ve daha rahat doğum yapmasını sağlıyor. Şimdilik kasılmalar başladı. Şu an son dakika bu arada. 63. günümüz bugün. Yani bazılarında 66. gün doğmuş. Ama bizimki 63. gün doğurdu. Şimdi kaşınmaya falan başlıyor. Böyle stresli. Böyle şu an böyle kendini rahat hissetmiyor ama biz şimdi yanına bir su getirelim. Kendisi iyi olur zaten.
Bence şimdi suyu getirme.